Selamlar dostlar. Tabii ki haftaya da yine airdrop haberiyle başlıyoruz. Neden derseniz bu projeyi büyük ihtimalle hatırlayan çok az dostumuz vardır şu an aramızda. Niye diyecek olursanız, bu proje ne diyecek olursanız daha doğrusu kanalın da sanıyorum ilk videolarından falandır. Yani o kadar eskidir. Gördüğünüz gibi bir yıl diyor ama bir yıldan tabii yuvarladığı için bir yıl diyor. Ortalama 2 yıla yaklaşan bir süre önce biz bu projeye katılmıştık. Supra Oracles diye bir projeydi. Ne yapıyorduk? Her hafta görevler, işte videolar getiriyordu, onları izleyip doğru cevapları vermeye çalışıyorduk falandı filandı. Bunun testnet kıvamında bir şeyine katılmıştık. Evet, sonunda bu projede yani airdrop atmak aklına geldi. Ki zaten Haziran başı gibi falan şöyle bir şey yapmıştık. Kazandığımız Supra tokenleri nasıl almak istediğimizi seçmiştik. Seçtirmişlerdi. Bununla ilgili tweet falan da atmıştım. Artık bugün de o işlemlerin sonuna geldik. Tokenlerimizi alabiliyoruz. Ne kazandık, ne oldu, ne bitti. Tabii ki o zaman çok daha az, yani dediğim gibi kanalın ilk videolarından biri olduğu için ama yine de bu arkadaşlara da haber vermek açısından o zamandan beri takip eden dostlara da selam olsun. Bunun da airdrop haberini vereyim. Belki benden duymadınız, başka yerden de duymuşsunuzdur. Ama ne kazandınız ya da nasıl alacaksınız, gelin birlikte bakalım. Sitesi böyle bir siteydi. Gördüğünüz gibi iki referansla ben toplam 25.900, yani referansın çok çok illaki bir hani 2 milyon referansın olsa etkisi belki olabilirdi ama görev yaparak da şu Supra tokenleri kazanıyorduk. İşte günlük şuralarda bir haritalar vardı. Orada maden kazıyorduk. Yıldız mıldız alıyorduk falan filan. Hiç bilmeyen arkadaşlar için, hatta hala katılabilir miyiz derseniz açıkçası hani ikinci sezonu, üçüncü, beşinci sezonu var mı araştırmadım, bakmadım, etmedim. Siz bir bakın hala, çünkü şimdi şurada görevler kısmı var. Oraya tıkladığınızda bakın şurada bu 70 tane görev, tek tek bakın her hafta böyle görev görev işte soruları okuyup cevaplayıp doğru cevaplamaya çalışıyorduk. Bunları zaten Twitter'da işte Misyon 4 falan diye aratırsanız hepsinin sorularının cevabı var. Ben de zaten bir yerde artık sıkıp bırakmıştım. Nerede bırakmışım? 63. göreve kadar hepsini yapmışım. Yani neredeyse bir yılı geçkin bir süredir yapmışım. Daha sonra geri kalanlarını bitirmemişim. Gördüğünüz gibi hala da devam <laughs> ediyorlar galiba sorulara. Dolayısıyla hala devam ediyorsa bence hala katılabilirsiniz. Bu projede tabii ne vardı derseniz, bu projede öyle geldim katıldımla olmuyor. Burada bir hesap oluşturduğunuz zaman arkadaşlar şurada diyor ki zaten ben de daha ilk hesabı oluştururken işte KYC, yani kimlik doğrulama isteyen bir proje. Öyle herkese gel kardeş falan sana airdrop token vereceğiz falan demiyorlardı. O zaman daha ilk günden beri bu KYC sistemi vardı. Hani buraya girecekseniz eğer bu saatten sonra hani bu KYC'yi de bilin, yapmanız gerekiyor zaten.
Hatta ben KYC yaptığım için de galiba 2000 mi 3000 mi Supra token falan vermişti. O zamanlar tabii dediğim gibi 2 sene önceden, yani o kadar erkenciydim ben bu projede. Videosunu da atmıştım. Velhasıl burada da okuyabilirsiniz neler istiyor, işte nasıl Supra token dağıtacak alabilirsiniz falan gibi. Şimdi şu Stargate, Star KD nasıl okun neyse boş ver, onu okumuyorum. Geçiyorum. Önce bir şu alma işlemini göstereyim de ben size daha sonra bu projeyle ilgili daha neler yapabiliriz. Daha ilk defa bu projeyi gören arkadaşlara şunları da anlatırım. Şimdi bunların zaten kendi bir cüzdanları vardı arkadaşlar. Bize demişlerdi ki Haziran başı mıydı ya da Temmuz başı mıydı neydi? Bu cüzdanı yükleyin. Airdroplarınızı işte bu cüzdan üzerinden size göndereceğiz. Oradan da cüzdan adresimizi alıyorduk. Buraya kayıt ettiriyorduk kendimizi. Dolayısıyla o cüzdanı yüklemeniz gerekiyordu. Neydi cüzdan? O cüzdan derseniz Starkey diye bir cüzdan. Bunların kendi, Supra'nın kendi cüzdanıydı. Şimdi o cüzdanı aldıktan sonra ve buraya işte airdrop zamanı eklediğinizde sonuç ne oldu dersiniz. Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar şu an ben bu ekranı görüyorum ama ben bu ekranı görmeden önce siz neleri yapmanız gerekiyor? Onun da bir fotoğrafını aldım. Normalde airdrop'a hak kazandıysanız zaten dediğim gibi cüzdanınızı falan buraya zamanında kurup buraya tanıttıysanız sizi şöyle hoş geldin 5 gittin videolarıyla karşılıyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsini izleyin falan diyor ama belli saniye sonra şuradan ileri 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 diye basabiliyorsunuz. Bunları geçtikten sonra işte ben buraları geçtiğim için şu an size videoda gösteremiyorum. Bunları geçtikten sonra dostlar Tata buraya geliyor. Tabii şurada bir iki adım daha vardı. Onlar basit adımlar zaten. Hiç söylememe gerek yok. İşte cüzdanı bağla falan filan adımları. Buraya neyi bağlıyorsunuz? Bu MetaMask falan değil. Dediğim gibi hatta bunların bakın tekrar şuradan göstereyim. Starkey Wallet diye Chrome'da cüzdanları var. Cüzdanın kendisini de göstereyim. Starkey diye böyle açıldığında gördüğünüz gibi şöyle bir cüzdan. Bu cüzdanı kurmuş ve şuradaki Supra adresinizi bakın buraya girmiş olmanız lazım. Benim 23 ile bitiyor sonu. Gördüğünüz gibi kazandığım adreste zaten 23. Peki burada ne yaptırıyorlar arkadaşlar? Şurada da okuduğunuz gibi öncelikle cüzdanı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra diyor ki senin cüzdanında kardeş Supra token yok. Dolayısıyla Supra token olmadığı için şu adımları yapamıyorsun. Ne yap diyor? Git Bybit'ten al diyor. Ya da hatta Supra'nın şöyle kendi CoinMarketCap'teki sayfasını açayım. İşte KuCoin'de var, Gate.io'da var, MEXC'de var. Bu 4 borsada şu an listeli gördüğünüz gibi. Buralardan birinden ki ben Bybit'ten işte 2 dolarlık alım yapıp cüzdana gönderdim. Starkey cüzdanına yalnız dediğim gibi yanlış göndermeyin. Şuradaki adrese göndereceksiniz. Şu adresinize zaten şuradan receive'e bastığınızda size kendi adresinizi veriyor. Gidip Bybit'ten alıp bu adrese kendinize token atacaksınız. Ben işte 2 dolarlık aldım. Ne 163 tane falan geldi. Şimdi alıp cüzdanıma gönderdikten sonra arkadaşlar evet daha sonra burası tik oldu. Normalde burada tik yoktu. Diyordu ki cüzdanın boş, buraya token gönder. Halbuki zaten ben cüzdanda Şu an açıyorum. İşte kazandığım bakiye, airdrop'un miktarı 272 dolar. Şu anki ederi 272 dolar. Fakat nerede bu arkadaşlar? Stake'de 23, ben işte 25K, 25.600 falan kazanmıştım. Onun %10'unu başlangıçta bize vereceklerdi. Geri kalanını da kendimiz tercih ediyorduk. Ya 15 ayda parça parça alacaktık ya 30 ayda işte uzun kitleyecektik falan, öyle tercihler vardı. Ben galiba hiç hatırlamıyorum kaç günlük kaç günlüğüne kitledim ama en düşüğüne kitlemiş olma ihtimalim yüksek. O yüzden 23.362 token ta belki seneye falan açılacak ya da ay ay açılıp bana gelecek bu cüzdana. Burada zaten stake balance'da gözüküyor bu tokenler. Şu benim borsadan buraya gönderdiğim tokenler. Şimdi aslında arada işte 25.000 tokenden 23'ü çıkarırsanız arada 2000-2500 token alacağım var. O hemen cüzdana gelecek ve hemen satabiliyorum normalde. Onu nasıl yapacağımızı işte size anlatmış oluyorum. Buraya cüzdanı bağladığınızda normalde sizde 0 Supra olacak. Bybit'ten 1 dolarlık bir şey bile alıp gönderebilirsiniz. 1,5 dolarlık falan alıp gönderdiğinizde burası yeşile dönüyor. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Ben de orayı birlikte yaparız diye yapmadım. Ready to claim. Ulan söyleyemedim. Neyse, bakın şu an %10'luk dilimim, benim kazandığım %10'u hemen alabiliyorum. Claim now'a basalım bakalım. Starkey cüzdan açılıyor. Onayla kaç Supra alıyormuş benden transaction? Yani çok çok düşük bir miktarda bir transaction'da Supra istiyor. Kendi tokeniyle ödüyorsunuz. Fee'leri de gördüğünüz gibi. Hop, claim dedi. Geldin mi lan? Geldin mi kardeş? Evet, gördüğünüz gibi şu an 26.115 Supra'm oldu az önce. Evet, balansım arttı. Şu an 2753 Supra token elimde var ve aldığım airdrop'un da Dolares karşılığını görüyorsunuz. 305 dolar. Ha, 2 senelik emeğe para harcamadan yapılabilen ve güzel bir airdrop olarak düşünebilirsiniz aslında. Hani artık 300 dolarlar, 500 dolarlar genelde gerçek parayla işlem yaptığınızda size veriyorlar. Böyle testnetler nadir çıkıyor. Güzel kazandırdı. Yani eğer bu tutar tabii ki ben tokeni elime alana kadar kazanmış saymam açıkçası. Fakat şu an gösterdiği tutarlar benim için bayağı kafidir. Dediğim gibi çok da bir şey yapmadık. 2, 3, 5 tane soru. Sadece bekleme süresi aşırı fazlaydı. Bakalım daha ne diyor? Genesis ödülleri var diyor. Bir şeyler diyor. Ne diyorsun kardeş? Genesis bu. Ha, gel diyor buraya, daha da kitle bana diyor. Ya dayı daha kitlemem sana, zaten yeteri kadar kilitli var. Bakayım max desem kaç tane? 2753 tane kitleyebilirsin diyor. Bakalım 2753 tane kaç para ediyormuş ki ya? 2753 tane. 30 dolarcık. Ya ben satarım seni kardeş, kitlemiyorum. Yok yok, sağ ol sen, ben seni satarım. O yüzden bu kısmı da atlıyorum arkadaşlar. Zaten 23.000 tanesi stake'de duruyor. Daha da istemiyorum. Genesis Menesis. Geç kardeş. Tamam diyor, zaten onu geçtin. Tamam.
Skip dashboard'a geç dediğimde ne yapıyorsun? Başka da bir şey yok herhalde. Log now yok oğlum. Aldım zaten değil mi claim'i de? Tekrar bir daha tuşa basayım. Tamam canım, aldığım yere geri atıyor beni. Tamam diyor, aldın diyor. Şimdi olay bundan ibaret. Supra tokenlerinizi dediğim gibi şu cüzdanı kurarak alabiliyorsunuz. Ve bu cüzdana Bybit'ten ya da işte KuCoin'den ya da Gate.io'dan, MEXC'ten falan çok az bir Supra atmanız yeterli. Şu anki tanesi 0.011 civarı falan. Zaten dediğim gibi çok kilitli token olduğu için dolayısıyla açılana kadar kilitler değeri yüksek olacaktır. Daha da yükselebilir. Biraz uzun sürede alacağız geri. Fakat taş attığımda kolum mu yoruldu? 300 dolar 300 dolardır diyebiliriz. Şimdi başka ne var aslında bu projeyle ilgili derseniz, dediğim gibi şuradaki hani buraya katılıp buraya KYC'nizi yapıp şu görevleri yapmaya daha da galiba görevleri getirmeye devam ediyorlar çünkü. Eğer burada görev getirmeye devam ediyorlarsa büyük ihtimalle ikinci, üçüncü, beşinci airdrop'u da olacaktır bunların. Burayı bir bitirebilirsiniz. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Sıfırdan katılacak arkadaşlara söylüyorum. Şurada bir yeni bir şey başlatmışlar. Starcade neyse artık nasıl okunuyorsa. Burada demişler ki arkadaşlar işte 20 milyon Supra dağıtıyorlarmış. İşte test Supra'nın kendi testnet adresi gibi düşünebilirsiniz. Hatta şuradan gel diyor, test tokenleri al diyor. Ne yapıyorsunuz? Oyun oynayarak arkadaşlar diyor ki bedavaya oyun oyna, işte gerçek Supra ödülleri kazan, yani Supra token kazan demişler. Başka ne var? Arkadaşlarınla oyna, birlikte kazan falan filan gibi gibi şeyler söylemişler. Burada tabii ne diyor burada? Now you get Supra for every transaction. Ne diyor? Her L1 testnet'te yaptığınız işlem için 3 tane Supra token veriyorlarmış. 15 milyon transaction'ı bulunca bitecekmiş. Bakın şu an 13 milyon transaction olmuş. 15 milyona az kalmış. Hani katılıp burada açıkçası ben işlem kasarım, testnetinde yardırırım. Hatta aşağı indiğinizde herhalde oyunlar falan da var değil mi? Evet. Bu oyunları oynarım. 3-5 Supra token de bana aksın kardeş derseniz de gelip şurası dolmadan kota, ki belki dolarsa bunu tekrar arttırırlar. Gelip bu işlemlerden transaction kasarak direkt Supra token kazanabilirsiniz. Bununla ilgili böyle bir gelişme var. Ben ne yapacağım? Ben tabii ki yapmayacağım. Hani ben almam gereken kadarını aldım. Artık Supra ile benim işim bitti şahsen. Ama şu an ne yapılabilir diyenlere de örnek olsun diye burayı da göstermiş olayım. Katılmış eskiden beri aramızda arkadaşlar varsa siz de yorumlara yazın. Ne kazandınız, ne oldu, ne bitti, ne kadar kazandınız falan filan. Görelim bakalım hangi eskiler <laughs> dinozorlar burada. Görelim. Buradan da şuna bağlayalım. Neye bağlayalım? İşte arkadaşlar kriptoda bazen böyledir. Bir testnet'e katılırsınız 2 yıl önce.
2 yıl sonra gelip airdrop alabilirsiniz. İşte birine katılırsınız, 3 haftada alırsınız geri. Bazısına katılırsınız, hiçbir şey vermezler. Bakalım Movement mesela, ona da kaydettik kendimizi. Bakalım bir şey kazandık mı? Yani kriptoda yine gördüğünüz üzere para var. Uğraşana, emek verene, testnetinden tut, osundan busundan her şeyine bir damla bir nebze uğraşana herkese buralarda para var arkadaşlar. Ama işte emeksiz olmuyor. Şu site'ları da unutmayın bunu yapmayı. Site protokolün airdrop'unu geçen hafta atmıştım videosunu. Ben de cüzdanımı falan bağladım. 300 token falan vermiş bana da ama olmadı. Bununla ilgili de tekrar bazı arkadaşlar sordu, hoca bunu nasıl yapacağız falan diye. Bir potpourri tadında bir airdrop videosu yaparım. 3-5 airdrop'u bir araya getirip gibi gibi olabilir. Sizden ricam ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kanala destek olmak için beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ve tabii ki en önemlisi abone olabilirsiniz ve videoları da sonuna kadar izleyip kendi sosyal medyalarınızda başka insanlar benim eşim, dostum, arkadaşım da kazansın derseniz onları da bu videolara izlemeye teşvik ederseniz onlar da bakarsınız kazanır arkadaşlar. Niye belli olmasın? Neden olmasın yani daha doğrusu. O halde bugünkü videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.